Gençler, şimdi gelelim ne zaman başlanacağı konusunda bir türlü net bir şekilde, rahat bir şekilde karar verilemeyen AYT denemelerine. AYT biliyorsunuz bizim için çok önemlidir. Niye önemlidir? AYT, YKS'nin %60'lık kısmını oluşturan bir alandır. Şimdi böyle baktığımız zaman doğal olarak AYT önemliyse AYT denemeleri de önemli oluyor ve biz denemelerdeki başarımızı ancak bol deneme çözerek ve bu denemelerin sonucunu doğru analiz ederek elde edebiliriz. Şimdi ben sizlere AYT denemeleriyle ilgili merak edilen ve çok sıklıkla sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle ne zaman başlamalıyım? Şimdi bakın, AYT denemelerine başlamak için mezun ve 12. sınıflar diye böyle bir ayrım yapabiliriz. Çünkü bu konuda gerçekten ciddi anlamda farklılıklar olabiliyor. Nasıl farklılıklar olabiliyor? Mesela geçtiğimiz seneden eğer mezunsa bir arkadaşımız konuların büyük bir çoğunluğunu bitirmiş olabilir. Bitirmiştir ve şu anda çok daha az eksiği vardır. O eksikleri gidermeye yönelik bir çalışma içindedir. Ve bu tür ve bu durumda olan arkadaşlarımız da denemelere vakit kaybetmeden başlayabilir. Ama diğer aşamadan eksikleri olan ve 12. sınıf olan arkadaşlarımız ise ne zaman başlayabilir? Biz bu arkadaşlarımıza Aralık ayının ortaları gibi artık AYT denemelerine başlamalarını ve AYT denemelerini programlarının içinde bir rutin olarak eklemelerini istiyoruz. Aralık ayı ortaları gibi başlayabilirsiniz. Aralık ayı diyelim. Şimdi ne sıklıkla çözmeliyim kısmı var. Tabi denemeyi takvimimize aldık ama bu denemeyi biz ne kadar zaman ayıracağız? Ne aralıklarla çözeceğiz? Şimdi biz Aralık ayı ortalarına kadar rutin olarak haftalık TYT denemelerini götürebiliriz. Ama Aralık ortalarında artık AYT de işin içine girmesi gerektiği için bir hafta TYT, bir hafta AYT olarak bu süreci ilerletebiliriz. Burada AYT ile ilgili çok merak edilen bir diğer noktada ya da uygulasam mı uygulamasam bu yöntemi deneyim mi denemeyeyim mi gibi sorular geliyor. Bu soruların başında da şu vardır. Ben AYT'de tüm konularımı bitirdikten sonra deneme çözmeye ancak o zaman başlamak istiyorum ve bu şekilde götüreceğim diyenler var. Eğer böyle düşünüyorsanız şu riski göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bakın, AYT hesapladığınız tarihte bitmeyebilir. Diyelim ki siz Mayıs ayına kadar AYT'yi bitirmeyi planlıyorsunuz. Tüm çalışmalarınızı, tüm planlamalarınızı buna göre yaptınız. Ama ola ki AYT Mayıs ayında bitmedi. Şimdi böyle bir durum ortaya çıktığında nasıl bir risk meydana gelir? Sizin YKS'ye, Haziran ayında yapılacak olan YKS'ye hazırlık sürecinde yeterli sayıda AYT denemesi çözmeden girme gibi bir risk ortaya çıkabilir. Bunun için AYT ile ilgili konularınız bitmese bile arkadaşlar, bakın burada da yazdığımız gibi konuların bitmesini beklemeli miyim? Hayır, beklememelisiniz.
AYT denemelerine Aralık ortaları veya Aralık sonu ya da şunu söyleyenler de oluyor içinizden. Hocam ben Ocak ayı itibariyle kendime bir plan yaptım. Ocak itibariyle düzenli olarak AYT'ye başlayacağım. Böyle bir planınız varsa Ocak ayında da başlayabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca bu süreci ertelemeden başlamalısınız. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, AYT bitip bir kenara atabileceğimiz bir ders değildir. AYT'ye sınav gününe kadar çalışabiliriz. AYT'de sınav gününe kadar konularımızı tekrar edebiliriz. Aldığımız notların üzerinden geçebiliriz. Bu nedenle biz AYT sınavına erken, denemelerine erken başlamalıyız ki yeteri derecede pratik elde edelim ve bu pratiklerde bize 2025 YKS sınavında başarı olarak geri dönsün. Şimdi sonuçları nasıl değerlendirmeliyim? Tabii bu kısım birçok soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Yani aslında bizim deneme sınavlarından biraz da kaçamak diyelim. Kaçamak yapmamızın sebeplerinden birisi de sınav sonuçlarını düşünmemiz. Yani sınav sonuçlarını düşündüğümüzde şu anda güzel bir çalışma temposu yakalamışım. Şimdi ben denemeye girsem bu denemede belki istediğim sonucu alamayacağım ve bu da benim moralimi bozacak, çalışmaya olan motivasyonumu da etkileyecek, ne gerek var gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bakın burada denemeye bakış açınızı değiştirdiğinizde emin olun deneme sınavlarından isteksizliğiniz varsa eğer bu isteksizliklerinizin de giderek azaldığını göreceksiniz. Nasıl bakmamız gerekiyor? Şimdi deneme sınavları sadece bilgiyi ölçen ya da bizim sadece bilgi düzeyimizi ortaya koymamıza yarayan sınavlar değildir. Deneme sınavı aynı zamanda bu bilgiyi kullanabilme. Yani nasıl kullanacağız? Bize verilen bir süre var, bir zaman var. Yani biz zaman yönetimine sahip olmamız gerekiyor. Sınav sırasında kaygılarımızla, stresimizle baş edebilmemiz gerekiyor. Kaygı ve stresi baş edebilme, kontrol edebilme ya da bazı test teknikleri vardır. Bizim bazı kısımlarda oyalanmamızın önüne geçecek test teknikleri vardır. Bu teknikleri ne derece kullanıyoruz ya da kullanamıyor muyuz? Bunların hepsini görmemizi sağlayacak sınavlardır. Bunun için denemeye ne kadar erken başlarsak o kadar faydalı olur ve sınav sonucu değerlendirirken de arkadaşlar şuna çok dikkat edin. Sınav sonucunu total sorular üzerinden değerlendirmeyin. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki siz sınava Ocak ayında girdiniz ya da ilk AYT denemeniz ne zaman? Aralığın tam ortasında 15'inde yaptığımızı varsayalım. 15 Aralık'ta yaptığımız bu AYT denemesinde 15 Aralık'a kadar bitirdiğimiz, işlediğimiz konulardan kaç soru gelmiş? Ve biz bu gelen soruların kaçını doğru kaçını yanlış yapmışız. Bakın bizim odağımızın bu olması gerekiyor. Biz buna odaklanırsak eğer buradaki doğru ve yanlışlarımızı tespit ederiz. Doğrularımız varsa demek ki çalışma yöntemimizin doğru olduğunu görebiliriz. Eğer orada bir yanlış varsa bu yanlışın sebebine bakmamız gerekiyor. Niye yanlış yaptık? Bitirdiğim konuda niye yanlış yaptım? Biz bunun üzerine bir çalışma yapacağız ve sonraki hafta yapmış olduğumuz, güncelleyeceğimiz çalışma programlarına bu şekilde ufak tefek eklemeler yapmaya çalışacağız. Eğer bu yöntemle giderseniz emin olun TYT ve AYT denemelerinde başarı kaçınılmaz olacaktır. Sizlere AYT denemeleri için Aralık ayını tavsiye ediyorum ve sonraki süreçte de denemelerimizi sürekliliğini analizleriyle beraber götürmemizin faydalı olacağını ifade etmek istiyorum.